Siz bu gençlerle neden uğraşıyorsunuz? Festivalleri, konserleri, gece on ikiden sonra müziği neden yasaklıyorsunuz? Sizin özgürlüklerle derdiniz ne? Zeytinli Rock Festivali'ni neden ertelediniz? Neden yasakladınız mesela? Çünkü, çünkü burayı örümcek ağı bağlamış. Çünkü mutlu, şarkı söyleyen gençlere tahammülünüz yok. Yazık sizin zamanınızda doğan bebeklere, çocuklara, zamane gençlerine. Gözlerini sizin iktidarınızda açanlara yazık. Biz Memleket Partisi olarak gençleri kucaklıyor, onlara sımsıkı sarılıyor ve diyoruz ki size özgürlüğünüzü geri vereceğiz. Konser alanlarında, festivallerde o coşkuyu hep birlikte yaşayacağız. Birlikte şarkı söyleyeceğiz ve A K P'yi birlikte göndereceğiz. Bu ampulü bir daha yanmamak üzere birlikte söndüreceğiz.